Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. iki bin yirmi beş Temmuz ayının ortalarındayız. Neredeyiz? Malatya'nın Yazıhan merkezdeyiz. Yazıhan merkezde Süleyman amcanın e, bahçesini yaptığı evde hiç elektrik yok. Hatta elektrik tesisatı da yok. Elektrik tesisatı çekilecek. Biz şimdi üçlü priz bıraktık. Süleyman amcanın konutunda e, bir adet üç kilowatt Lexron'un inverterini bıraktık seri girişli. Yine yukarıda çatıda üç tane beş yüz elli watt Alfa Solar'ın A Class serisi paneli, iki tane Lexron'un iki yüz on amperden toplam dört yüz yirmi amper jel aküsü var. Ee, Süleyman amcanın burada e, evi yeni. Süleyman amca Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evin de hayırlı olsun.
Eline sağlık, emeğine sağlık.
Eyvallah. Sağ olasınız. Ee, güle güle kullan inşallah. Burada buzdolabı, aydınlatma gibi, televizyon gibi ihtiyaçlarınızı karşılayacaksınız.
Sadece o, evet. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Güle güle kullanın.
Elinize sağlık. Biz zaten iki bin yirmi ikiden beri enerji masası almama rağmen TEDAŞ herhangi bir işlem yapmadı. Bize ayrıca bu, bu yılda beş abone bulup her biri yüz bin lira para yatırmamızı istedi.
Evet. Evet.
Ha, ben de o yüzden sekiz yüz metre olmasına rağmen merkeze ha, mecbur kaldım. Size müracaat ettim. Sağ olun, var olun.
Da, daha da uygun fiyata yaptık. Biz yüz bin liradan aşağı fiyata yaptık.
Evet, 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 daha da uygun fiyata yaptınız.
Evet.
Evet, gerçekten sağ olun.
Evet. Şimdilik buzdolabını çalıştırıyoruz. Buzdolabı soğutmaya başlamış. Ha, buralar soğutmaya başlıyor herhalde yanlar. Süleyman abi panelleri de bir çekelim. Burada bir artı bir değil mi evin abi?
Evet, biraz.
bir artı bir.
Bir de balkon var.
Bir de eyvan balkon var. Panellerimiz de çatıda şurada arkadaşlar. Kiremit kancasıyla bir montaj yaptık. Panellerimiz de bu şekilde güzel bir montaj yaptık çatıda. Mütevazi güzel bir ev. İnşallah güle güle kullanırsın abi. Allah hayırlı olsun tekrardan.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Eyvallah.
Beni de düşün beni de, hep kendini düşünme, gel beni de düşün beni de. Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Sevda yüklü yürürüm, sabır.